Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün Erdal amcayla beraberiz. Erdal amcayla yeni gördüğünüz gibi D A F'la beraberiz. D A F X'le gördüğünüz gibi X F yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar E T S. Gördüğünüz gibi arkamızda bir beton yükü var. Beton yükü taşıyacağız. Hatta götüreceğimiz yeri de şöyle söyleyeyim. Sevilla'dan şöyle Madrid'den geçerek Burgos diye bir tane yer var. Oraya gideceğiz. Yolumuz dokuz saat falan gösteriyor. Kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aracı da nasıl alacağız derseniz hemen şöyle göstereyim. Erdal amca bu arada bir selam verebilirsin. Merhaba canım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. İlk başlarda şöyle geliyor zaten direkt gördüğünüz gibi. D A F yirmi bir F X F yazıyor. Özelleştir dediğinizde şöyle kafalar var. Büyük kafa, iki küçük kafa. Zaten e, X F'in, X G'nin, X G artının var. Biz burada zaten X F'inkine bakacağız. Uzun şaseleri var. F T yazıyor. Büyüğü küçüğü şöyle olanları var. Motor vesaire aynı zaten. Değişen bir şey yok. Diğerlerle şöyle iç döşemeleri değişiyor. üç çeşit döşeme var. Hatta iki çeşit bile diyebiliriz. Yanları şey renkli. Gri tonda, diğerleri siyah kapılar. Koltuklarda da yanlarda şöyle bir gri kahverengiye benzer, açık kahverengi daha doğrusu, ona benzer bir renk geliyor. Renkler vesaire ayrı. Eklemeler var. Şöyle eklemeler vesaire. Evet, en çok beklediğimiz noktalardan birisi. Kör nokta camı yapıldı. Şöyle gördüğünüz gibi kör nokta camı geldi artık. Diğer taraflarında bir sıkıntı yok. Aynı. Eklemeleri var. Arı eklemesi var. Boyalı olarak seçebiliyorsunuz. Ön tarafı seçme yaptırmıyor. D A F yazısı standart. Logo ekleyebiliyorsunuz Michelin'in arkaya. Aynalar zaten kameralı oluyor. Onun haricinde farklı bir değişiklik yok. Sadece D A F X'in şurada kör nokta camı geldi. Burada eklemeli depolar var. altı yüz yirmi litre dört yüz litre olarak değişiyor. Buradan plastik boyalar var. Eteklerini değiştirebiliyorsunuz.
Çamurluk takabiliyorsunuz. Zaten bunlar standart şeyler. Sadece kör nokta yeni gelmiş. Yeni D A F X'in içi bu şekilde. Zaten standart bildiğimiz gibi. Direksiyonu değişiyor. Deri direksiyon olarak geliyor. Oak'la black olarak değişiyormuş. Renk oak diye geçiyor herhalde. Tam bilmiyorum. Yani içerisine bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Onun haricinde fazla bir şey gelmemiş. Yani zaten bildiğimiz D A F X F'in aynısı. X F geldi. Hayırlı uğurlu olsun E T S'mize. Öyle değil mi Erdal amca?
Öyle güzel olmuş. Yenilikler güzel olur.
Yani birkaç tane yer eklenmişti geçen bölümde. Sen başla istersen. Ben seni takip edeyim.
Tamam.
Sevilla'dan Madrid'e doğru yol alalım. İçi zaten gördüğünüz gibi şöyle. Bu arada koltuğu unuttum ben. Yani şöyle koltuğu kaldırmalı yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aynalarımız zaten aynı.
O, o levhayı oraya kim koydu ya?
Levhayı yeni koymuşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bir dakika.
Dönemedim ya.
Takıldı ama dur.
Geçer geçer. Sol yap. Heh. Erdal amca çift dingil kullanıyor. Biz tek dingil.
Geldi vurdu bana ya.
Kim adam mı? Ya zaten bu E T S'de en çok beklediğimiz şeylerden birisi şu araçlar.
Hı.
Bir an önce değişse de
Hiç. Hadi gidelim tamamdır.
her yolda da sürekli D A F'lar var ha. Herhalde reklam yapılıyor.
Aynen.
Şu kör nokta camı bayağı iyi olmuş ya.
Ya,
Sağ taraftan görebiliyoruz. Sağ tarafa baktığın zaman.
güzel olmuş yok. Koltuğu da kaldırdık.
Aynen koltuğu da kaldırdım ben. Çünkü koltuğu kaldırmazsan fazla gözükmüyor. Yarısını kapatıyor. Sen sağdan girecektin. He, sana düz mü yol veriyor?
Aynen bana böyle
Bayağı bir iyi olmuş ya. Aracın sesi falan zaten standart.
Retarderimiz zaten mevcut. Yavaş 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 ama. Son dakika durdum ha.
Sen durursun ya. Sıkıntı yok. Kaç ton acaba bu yük?
yirmi bir. Zemin paneliymiş bu.
Ha.
Biz beton dedik ama. Çekişinde falan bir sıkıntı yok. Bayağı bir güzel çekişi falan var ya.
Güzel ya.
Zaten ön dijital. Sağ tarafı değiştirebiliyoruz. Sinyallerin sesi falan. Oyuna ses eklentisi falan gelmiş herhalde ya. Biraz ses şeyleri güzel olmuş. Çünkü ben dorseyi taktığımda da güzel ses bir e, indirme kaldırma sesleri aldım.
Ha, ben duymadım ya.
Bayağı bir güzel yerler var ya.
Bakalım başımıza iş gelmese.
Aynen inşallah. Bir de otomatik sinyaller gelse güzel olacak ya.
Direksiyonu da birisi kullansın o zaman, hep kullanmayalım.
Aynen öyle Erdal amca. Yapıştır yapıştır gidelim artık.
<laughs> Tamam.
Senin mazot durumu nasıl? Var mı mazot?
Full ya.
Yine bizi götürüyorlar bir şehre ama artık kendimize bir iyi bir dorse almamız lazım ya. Hep kiralık arabalar, hep kiralık arabalar.
Aynen.
Paramızla rezil oluyoruz.
Geliyor mu?
Peşindeyim, geliyorum. Bu Scania hemen sağıma girdi zaten standart.
Bu arada senin araba kaç vites?
on iki.
He, ondan basıyor desene.
Yani yüz otuzda falan gidiyor.
yüz yirmi ile de ben geliyorum ya.
Biraz yavaşlayayım. Trafik var zaten.
Trafik bu arada dokuzda falan herhalde.
Kalabalık bayağı.
Aynen. Kalabalık olması iyi oluyor ya. En azından boş gitmiyor yol.
Bence de.
Bu arada arkadaşlar Truckers M P'de bir üç tam sürüme geldi, bilginiz olsun. Onu da oradan indirip oynayabilirsiniz. Beklentimiz Promos. Promos bakalım ne zaman şey yapıyor. Hala araba var mı ya? Ben de tam sağa geçiyordum.
Aa, boş.
Aynalar falan bayağı iyi ya. Mercedes'e de mod olarak yapmışlar da Mercedes mod olarak güzel beğenmedim.
Ha, bende ayna var. Kamera yok.
Normal sende düz ayna mı var?
Hı hı.
Senin adamlar şey vermiş herhalde demek ki.
<laughs>
Eski modelini vermişler sana. Bendeki sıfır ya. Şu adam girmeden ben gireyim de sola.
Bu da
Beni sıkıştırmasın sonra.
aman aman dikkat et.
Bir arada E T S'ye e, otobüs moduyla gireriz.
Aynen olur.
Olmadı orada da bir otobüs moduyla video çekeriz arkadaşlar. Multiplayer uzun zamandır atmıyorduk. Bir multiplayer falan çekmeyi düşünüyoruz. Bayağı bir ekip toplayıp şöyle bir güzel bir multiplayer yapabiliriz arkadaşlar. Bize katılmak isterseniz Discord adresimi ekli. Oradan da gelebilirsiniz. Şöyle bir ekibi toplayıp bir multiplayer yaparız ya.
Yapalım. Güzel olur.
Aynen, ne zamandır multiplayer oynamıyoruz. Truckers M P'ye zaten fazla giriş yapamıyoruz. Bu E T S'nin kendi multiplayer'i geldi geleli E T S Truckers M P'ye fazla giremedik ya.
Bir de Lütfü de artık bilgisayarı yaptı.
Aynen, Lütfü de bilgisayarı yaptığına göre artık bir güzel güzel multiplayer'ler gelir ya. Zaten farming videosu her gün atıyoruz.
Evet.
Kornası falan bayağı iyi ya. Diğer kornası standart korna. Ama şu kör nokta olayı bayağı bir güzel olmuş ya.
Aman aman.
O niye durdu ya?
Öndeki adam bir şey yaptı ama
Allah Allah.
kırmızılı. Önüne kırdı herhalde.
Onda bir titreme var herhalde. Bir şey var onda. Scania'yı da çekmiyor herhalde araç.
Ne diyeceğim? Bilmiyorum, bir şey diyecektim ama unuttum ya.
Ne diyecektin acaba?
Unuttum.
Niye unuttun?
Adam önüme kırdı öbür adamın. <laughs>
<laughs> Heyecanlandım diyorsun değil mi?
Yani korktum.
Az kaldı emanet arabayı harcayacaklardı ya. Bu arada yedi saatimiz kalmış ya. Bayağı bir yolumuz var. Basabilirsin.
Yolumuz, yolumuz uzak. Tamam, ben basıyorum buna.
Biraz yapıştıralım. Gerçi fazla yapıştırmamıza da gerek yok. Ağır yük var. Araç emanet. Sonra biri vurur falan.
Zaten yavaş gidiyor ya.
Aynen. Genelde hep modlu oynadığımız için buralarda fazla takılmıyorduk. İberya haritası olduğu yerler buralar. Bayağı güzel olmuş. İberya haritasında da eklemeler oldu. Çok fazla detaylı bilmiyorum. Ya. Kör ya kör. Adam direkt önüme kırdı ha.
Aman dikkat et, polis var ileride.
Sakin ol. Ben de diyorum ne düştü?
Ne düştü?
<laughs> Bardak düşmüş benim. Senin orada ne işin var? Bardak.
Bardak videoyu sabote ediyor.
<laughs> Aynen. O bile isyanlarda ya. Araç rampa yukarı falan çıkarken zorlanıyor ya.
Yüzde de zorlanıyor.
Aynen bayağı bir zorlanıyor. Madrid diyor. Madrid'e kadar gidelim bakalım Erdal Bey.
Bakalım bakalım.
Şöyle bir Madrid'in tadına bakalım ya.
Burada ağaç yok hiç ya. Çöl.
Aynen, buralar full çöl. Gerçekte buralar böyle mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, nasıl bir gerçekçilik mi yoksa benzer yerler mi? Madrid'de falan oturan varsa, izleyen varsa belli mi olur? Oralarda belki bizi izleyenler vardır.
Trafik var.
Bayağı bir trafik var. Hayır, sen bir sağdan bir sola geçtin.
Ee, kurtardık da durmuştu trafik. Eski şoförlerden kim kaldı?
Değil mi?
Aynen.
Soluma gelme istersen.
Tamam.
Hatta onu da geçelim. Devam et ya, geçelim. Adam durduğu yerde frene basıyor.
Aa, durdu.
Yollar güzel olmuş ya buralar.
Yollar iyi ya. Biraz da ya- yapay zeka iyi olsa.
Aynen, şu yapay zekayı da biraz güzelleştirseler bayağı bir iyi olacak. Bu arada trafik dokuzda herhalde. Allah Allah. Burada ışık var. Niye böyle bir ışık koymuşlar? He.
Bilmiyorum ki. Önlem için mi?
Şey ya. Çalışma olursa arkada şey var. Açık alan yapmışlar.
Ha, doğru.
Oradan gir çık muhabbeti yapacaklar herhalde. Bazen kapatıyorlar. Tüneldeki yansımayı görüyor musun? Efsane ya.
Evet, o tünelde ses bile yankılanıyor.
Bu dayın ne götürüyor? Tren mi? Yok, traktör götürüyor. Vay be.
Ha, tren olsaydı ki
Senin, senin çiftliğe mi götürüyor yoksa? <laughs>
bilmiyorum da tren olsaydı Kerkenes'e giderdi o.
Aynen. Kirtines'in meşhur trenleri.
Adamlar trenleri alıyorlar zorla zorla <laughs> gidiyorlar.
Aynen. Bir de çıkabilseler.
Trafiği tıkıyorlar ya.
Ben geliyorum da aramız bayağı açıldı, ben bekleyeyim biraz.
Sen bastın gidiyorsun herhalde.
Biraz yavaşlayayım.
Madrid'in içine gireriz ya. Oradan devam ederiz sonra olmadı.
Ha, sıkıntı yok. Geçtim orayı şu an.
Yo. Tabela Madrid hala.
Ha, bir yerden gireriz ya.
Madrid'e bir selam veririz ya. Devam et, devam et.
Geç geç öne geç.
Araç yeni açıldı. Şimdi yüz otuz yapmaya başladı ya.
Ha, doğrudur.
Tabii fazla da hız yapmıyorum bilerek. Şu kör nokta olayı gerçekte de yapacaklar mı acaba? Ya da var mı?
Bilmiyorum da yaparlar ya.
Eski B M C'lerde vardı değil mi o?
Aynen vardı onlarda.
Artık kaldırdılar ya.
Yani eskiden bir düşünülmüş yapılmış. Sonra yapmamışlar.
Aynen. Onun bir kaldırma nedenleri vardı herhalde ya. Bir şeyden dolayı kaldırmışlardı onu.
Gittin mi sen?
Şu an gidiyorum. Sen gelmiyor musun?
Önde kaza yapıldı. Trafik durdu ya. Geliyorum yavaş yavaş.
Ee, yavaşlayayım o zaman ben. doksana çektim hızımı.
E, yavaş yavaş git.
Tamam sen.
Gelirim ya, yavaş yavaş git.
Tamam tamam sen bas gel. Ee, doksana çektim hızımı. Oyuna ölçek muhabbeti geldi herhalde. Bayağı bir yolumuz var.
Bilmiyorum, olabilir öyle bir şey. Birebir bir harita yapılmasını istiyorum ben. Bir şehrin ya da bir yerin.
Güzel olur. Ya aslında şey olayı falan yapsalar güzel olacak da. Ee, biraz değişiklik falan yapsalar, harita olaylarını falan değiştirseler güzel olacak.
Harita şey olur, bayağı zor olur o birebir yapmak. Çünkü çok obje falan olacağı için bayağı kasar yani bilgisayar.
Aynen.
Madrid'in oralardan ne geçiyor? Büyük ihtimal göbeğin oradan Madrid şey yaptırıyor. Aa, yanlış girdik. Gerçi Madrid'e gireyim ben ya direkt.
Olur.
Ee, sağdan çıkma, direkt gel o zaman. Direkt Madrid'e girelim.
Tamam.
Oradan devam ederiz olmadı. Zaten Madrid'in göbeği de burada şeyden veriyor. Buralar güzel yerlermiş ya.
Güzeldir ya.
Girişlere çıkışları falan. Yani şurada bir duraklama yapalım. Sağdan girelim.
Ben geliyorum. Orada yol var mı?
Orada var da şöyle bir şeye girelim ya. Otoparka. Burada bir yatış yapalım. O kadar yorulduk. Bakayım kapıyı açıyor mu? Aç kapıyı Veysel Efendi. Ya yok yavaş. Duramadım. Bayağı güzel şeyler, yerler var ya. Şöyle tren istasyonunun oraya gireyim. Buradan olmadı trene veririz ya yükü.
O, o da olabilir. Gördün mü girişte R T Log yazıyor şirket.
Aynen.
O Türk şirketi değil mi acaba?
Olabilir. Ben böyle durdum. Tam trenin orada. Olmadı trene yükler yollarız yükü. Sen geldin mi?
Geldim geldim, kapıdan geçiyorum.
Aman yavaş geç, ben vurdum ya. Gel gel, içeriden dönüyor. Senin araba çift dingil ya, arkalar. Hızlı şey yapıyor gidiyor ya.
Evet.
Bendeki çekişten biraz düşüyor. Tam dönder. Helal olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Erdal amca eline koluna sağlık. Buradan olmadı biz trene yükler yollarız. Ya da biz kendimiz götürürüz. Biraz dinleniriz.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.